Bu hafta Oğlak burcunu oldukça sakin ve dengeli bir atmosfer bekliyor sevgili Oğlaklar. Gökyüzünde yer alan güçlü enerjiler sizin için iç huzuru ve dengeyi vurguluyor. Bu süreçte kendinize zaman ayırarak içsel yolculuğunuza odaklanabilirsiniz. Aşk ve ilişkiler konusunda ise Oğlaklar, partnerinizle derin ve anlamlı konuşmalar yapabilir, duygusal bağlarınızı güçlendirebilirsiniz. İlişkinizdeki iletişimi ön planda tutmak, daha sağlam temellere dayalı bir birliktelik için önemli olacak. İş ve kariyer hayatınızda ise disiplinli ve kararlı adımlar atmanın zamanı geldi. Gezegen konumları, iş hayatınızda odaklanmanız gereken alanları netleştiriyor. Yaratıcılığınızı kullanarak projelerinizi ilerletebilir ve hedeflerinize doğru emin adımlarla ilerleyebilirsiniz. Sağlık konusunda ise kendinize özen göstermeniz gereken bir dönemdesiniz. Fiziksel ve zihinsel sağlığınıza dikkat etmek, günlük rutinlerinize egzersiz ve beslenme alışkanlıklarını dahil etmek önemli olacak. Finansal durumunuzda dengeli ve planlı hareket etmek, maddi konularda sağlam adımlar atmanızı sağlayacak. Harcamalarınızı kontrol altında tutarak geleceğe daha güvenle bakabilirsiniz. Tavsiyelerimize gelirsek, bu hafta kendinize zaman ayırın ve içsel dengeyi sağlamak için meditasyon ve yoga gibi aktivitelere yönelebilirsiniz. İç sesinizi dinlemek, size ilham verecek yeni fikirlerin kapılarını aralayabilir. Sonuç olarak, bu hafta Oğlak Burcu için kendinizi keşfetme ve gelişim fırsatlarına odaklanma zamanı. Gezegen konumları size rehberlik ederken, içsel gücünüzü keşfetmenin ve potansiyelinizi en üst seviyede kullanmanın vakti geldiğini hatırlatıyor. Hayatın size sunduğu fırsatları değerlendirerek, önünüzdeki engelleri aşabilir ve hedeflerinize doğru ilerleyebilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı unutmayın. Haftalık burç yorumlarınız yayınlandığında haber almak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz.